Van kedileriyle ilgili bir soru soracağım sizlere. Van kedileri sağır mıdır? Aslında bu çok tartışılan bir soru, biliyor musunuz? Kenan Allah Allah ilginç gerçekten diyor. Rejide çalışanlara da selam verelim. Görünmeyen kahramanlar dedi Mustafa. Evet, selamlarınızı ben ekran önünden iletiyorum. Aldılar selamlarınızı, merak etmeyin. Furkan yok öyle bir şey dedi. Yani Van kedileri sağır olamaz dedi. Bir diğer izleyicimiz Van kedisi sağır değildir, köpeklerde renk körü değildir dedi. Bu yorumlar yanlış dedi. Bu noktada çok fazla araştırma yapılıyordu ama özellikle bakın ülkemizde 100. Yıl Üniversitesi Van Kedisi Araştırma ve Uygulama Merkezi'nde Van kedileri için işitme testi yapılmaya başlandı. Merkezde gazetecilere yapılan bazı açıklamalar var. Açıklamalardan biri de Rektör Profesör Doktor Peyami Battal'dan gelmiş. Çok uzun süredir Van kedilerinin duyma seviyeleriyle ilgili zaten hali hazırda ciddi tartışmalar, ciddi araştırmalar olduğunu ifade ediyor. Ve özellikle Van kedisi sağırdır, onlar duymaz düşüncesinin yanlış olduğunu da net bir şekilde söylüyor. Yani böyle bir söylenti çok vardı Van kedilerinin sağır olduğu noktasında, Van kedilerinin duymadığı noktasında, ama bakın bir rektör, Profesör Doktor Peyami Battal, Van kedisi sağır değildir, böyle bir durum yoktur, bu inanış yanlıştır diyor. Bakın yaptığı testleri de örnek göstermiş. Yaptığımız testlerde toplumda yaygın olan o düşünce, yani Van kedisi sağırdır, duymaz düşüncesinin yanlış olduğunu gördük ve bundan sonra yalnızca Van kedilerinin değil, Türkiye'nin her tarafındaki, Türkiye'nin birçok kesimindeki kedilerle ilgili test çalışmalarını yürütmeye devam edeceğiz. Ve böyle bir sistemin kurulması da ülkemizde, Türkiye'de ilk özelliğini taşıyor. Bundan sonra inşallah daha üst çalışmalara imza atacağız diyor. Kediler çok önemli.